Var.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock çekiyoruz. Skyblock'un ikinci bölümü. Ee, ben Hayali Oyuncu'nun Burak, yanımda da Hayali Oyuncu'nun partneri olan Furkan var. Hoş geldin Furkan. Ne yapıyorsun? Ev sıkışıyorum biraz dermişim. Ee, <laughs> şimdi o kadar P V P arena no is the P V P arena dedi. Fly'ımız var hatırlıyorsanız arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de deri set buldum. Yani çantada bulmadım aslında yani. Vardı. Evet, şey.
Ee, adayı kurunca şey geliyor ya. Onlar
Cidden dörtler dörtler veriyormuş lan hemen.
bilmiyor muydun?
Hani cobblestone bir tane katınca dört tane veriyormuş ya. Cidden güzel olmuş ya.
Evet. Şuraya da ben geçeyim.
Bu cobblestone cidden level at atlatıyor mu? Hızlı hızlı.
Oha, iki kişi kazınca daha çok geliyor. Sana geliyor mu?
Evet, çok hızlı geliyor ona.
Coin geldi mi?
Bana altın geldi full. Bir tane coin'im var. Al.
otuz iki tane otuz iki tane biriktirip üç tane diamond yapacağız.
Hadi ben geliyorum. Evimize gidelim.
Niye demir buluyorum? Ben demir istemiyorum belki. Ben coin istiyorum.
Biraz lag geldi.
İki kişi iki kişi kırınca gerçekten de çok geliyormuş. Şimdi fark ettim.
Chest büyütmüşüz, hayırlı olsun.
Hadi kazma kırılana, kırılana kadar kırıyorum. Sen kazmaların hepsini aldın mı?
Evet. Şu an getireceğim bir dakika.
La sandığa koy.
Ana adada işim var.
O Skyblock bir yine otuz dakika sürmüş.
Belki bir yaptığıma kızabilir.
Genel video kapatmam aynı oldu. Değil mi Furkan?
Emin o kadar zenginim ki yani. Şu an yaptığıma <laughs> inanamayacaksın. Zengin.
Demir set mi yapıyorsun?
Evet.
Diamond set yapacağız. Ya oğlum.
Ya dursun daha kenarda. Fakirlere veririz. Ya oğlum sen niye benim geçeceğim yeri kırıyorsun? Manyak.
Geri koy.
Gaza geldi çocuk ya. Emin atıyorum size.
Kazma kırıldı.
Ah, atıyorum.
Kazma at.
Attım. Al. Biraz. Emin full demirse. Ah atıyorum size inşallah. Artık bu kokuşmuş şey, deri ceketimizi falan da atacağım ya. Bu boka yaradıkları.
Daha acıktım. Emin yemek alsana. Neyse alma be ya, ölürüz.
Ay yemek alacağım. Ölmemeye çalışıyoruz, tamam mı?
Ben gidem de az adayı genişleteyim. Emin su kovası da al gelirken. Anam spider. Ne bana tırrakacağım. Gel hadi gel. Gel. Taklaya gelen. Malı aşağı çektim. Allah'ımın al eli. Bu kolu gibi aşağı.
Yemek sadece balık var. O da çok ucuz. Alıyorum milyonlarca.
Ya alma. Su kovası al iki tane.
İki tane bir de.
Evet. Sınırsız su kaynağı yapacağız.
Bende bir tane var.
İki tane al işte.
Su, su niye yok?
Emin kömür alabilecek misin?
Kö kömür mü istiyorsun sen?
Evet. Kömür de istiyorum, su kovası da.
Su kovası bir sefer yok.
Nasıl yok lan?
Şimdi su kovası yoksa buz var mı?
Kanka bak şimdi. Adaya genişletirken cobblestone'u yanlışlıkla koydum, tamam mı? Sonra kastım demir ve altın buldum. Şansa bak.
Ben vallahi su kovası falan yok. Warp Shop iki var mı? Ha, Shop iki varmış. O spawner.
Az dur. Bize nerede shop?
Spawner alabiliyorsun shop'tan.
Alsana manyak.
Zombi skeleton. Dur. Iron Golem varsa alacağım. Chicken, Blaze.
Emin bende niye şey?
Ay, Iron Golem. Iron Golem spawner.
Ya uf bak hıçkırıyorsun ikide bir.
Hıçkırık tuttu, ne yapayım?
Shop'a nasıl gideceğim?
Boş versen bir milyar bir milyara falan alamayız zaten. bir milyara falan ha su kovası. Şey alıyor. Ee, Iron Golem spawner.
Evet, ka- sende kaç lira var?
Bende mi? iki bin.
Alsana.
Oğlum iki bin alınabiliyor mu?
Kaç bin lira istiyor?
bir milyar.
Siktir git ya, ne yapacaksın amına koyayım. Yazık lan, paraya yazık anasını.
Sen zaten Iron Golem spawner almıştın değil mi?
Hı?
Önceki adamda.
He. Eski çağda.
Cidden demir bolluğu var ya.
Bak, gecenin birine yaklaştı arkadaşlar. Hatta sıfır. Deminden beri stok video çekiyoruz.
Emin kömürü şeye koyaydın ya. Şuraya bak, boşluk bıraktım. Ha, tamam helal. Koydun mu furnace'a? Furnace'a koy. Aa, hazine sandığı geldi lan elime.
He, bana versene.
Açtım bile.
Ya, hazine al yaz. Ha, hazine boşluk al. Bir tane.
Aa, çimen geldi.
Bir daha var mı hazine sandığı?
Yok, bir tane vardı.
Bende üç tane çıkmıştı da.
Çıkar. Bir de az sapling alaydın ya. Az, odunumuz az ya. Kestim zaten.
Hadi alayım. Seni kırmayayım.
Furnace'a koydun mu? Ha, koymuş.
Niye hemen bağırıyorsun? Bak da söyle.
on tane nedir abi? on tane mi aldın sen?
Pahalı oğlum.
Ha, iyi o zaman. on.
Söyleyeyim mi tane tanesi kaç lira?
Şöyle.
Tanesi yüz elli lira. Şu an para iki bin liram kaldı. Ay, fakirlikten balık yiyorum ya. Bir dakika arkadaşlar, geliyor.
Öyle.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birazdan videoyu kapatacağım. İşim çıktı. Bu böyle kalsın yani. Furkan.
Ne var?
Hadi gel yanıma gel.
Ne?
Bende de var sapling. Dur şu, şu saplingleri yerleştir.
Bende de üç tane var.
Dört tane sapling aldım ben.
Ne?
Dört tane sapling aldım.
Ben. Aa, bin otuz liram var lan.
yüz otuz mu?
bin otuz.
bin otuz.
Evet. bin lira nereden geldi? Seviye atladım. Aa, hazine sandığı.
Bana versene.
Hayır oğlum.
Bir
Neyse sen aç hadi. Sen bize versene.
üç tane bir de.
Oha.
Tekini de ben açayım.
Hesabına bin lira eklendi. Hesabına bin lira eklendi.
Tamam bana da ver. Onun sonuncusunu bana ver.
Dur. Hazine al. Taş.
Sen diğerini de bana ver. Söyle vallahi diğerini bana ver. Hadi. Oley.
Ne çıkacağım, ne çıktığını söyle. Toprak.
kırk dört tane toprak. kırk dört tane.
Oha.
Evet.
Ben iki bin lira eklenmiş hesabıma.
Aynen bana da eklendi.
Onlar tamam, kapat kapatalım videoyu.
Tamam hadi. Gel.
Ee, ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizim için like atın. Hoşçakalın.